Bugün 21 Haziran Çarşamba, A1 Capital'den herkese günaydın. Amerika'da bugün odak noktası Powell'ın kongrede yapacağı konuşma olacak. Özellikle soru cevap kısmının merak konusu olduğu kongrede Temmuz'da faiz politikasında nasıl bir yol izleneceği veya tahmin edildiği gibi %5,5, %5,75 aralığında zirve yapıp yapmayacağı kesinlikle gelebilecek sorular arasında. Bu nedenle gelecek ile ilgili atılacak adımlar hakkında ışık tutacak kongre öncesinde ABD borsaları günü satış baskısı altında tamamlarken dolar endeksi yükseldi. Tahvil getirilerinde ise gevşeme hakimdi. Diğer taraftan ABD tarafında konut başlangıç verilerini takip ettik. Konut başlangıçları Mayıs'ta %21,7'lik artışla 1,63 milyon adete yükseldi. Bu, Nisan 2022'den beri en yüksek seviye olarak kayda geçerek bir yılın zirvesine ulaştı. Fed'in sıkılaşma döngüsünde en büyük darbeyi alan konut piyasasındaki iyileşme, piyasada iyimserlik yaratarak en kötünün geri kalmış olabileceğine dair umutları arttırdı. Asya'da yatırımcıları hayal kırıklığına uğratan Pekin'in yeni teşvik adımlarının beklentiden daha az olması nedeniyle satıcılı bir güne başlangıç yapıldı. MSCI'ın Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi Güney Kore ile birlikte %0,8 düştü. Japon Nikkei endeksi piyasanın 3 aylık ağır kazançları konsolide etmesiyle %0,1 arttırırken Çin borsası Yuan'ın yılın en düşük seviyesine ulaştığını gören salı günkü faiz indirimlerinin boyutunun hayal kırıklığının devam etmesiyle %0,5 geriledi. Brent petrol ABD konut piyasasının toparlanmasıyla dolarda güçlenmeyi arttırırken parasal teşvikin Çin'deki büyümeyi canlandırmak için yeterli olmayabileceği korkusu devam etti ve petrol fiyatları bugün de üst üste üçüncü kez açılışla birlikte zayıfladı. Brent vadeli işlemleri %0,3 düşüşle varil başına 75,69 dolara geriledi. WTI ham petrol vadeli işlemleri %0,2 düşüşle 71,06 dolara düştü. Yeni günde yurt içinde kapasite kullanım oranı ve güven endeksleri öne çıkıyor. Yurt dışında ABD Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın Temsilciler Meclisi'nde yapacağı sunum ve İngiltere enflasyonu yakından takip edilecek. 5200-5198 bandını gün içinde işlemlerde önemli destek noktası olarak takip edeceğiz. 5322 seviyesini ise yaşanabilecek tepki denemelerinde ilk direnç olarak takip edeceğiz. Tepki denemelerinin güç kazanabilmesi için ilk etapta 5322'nin üzerinde kapanış gerçekleşmeli. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.